Merhaba, Almanya'dan Güne Bakış'a hoş geldiniz. İlk haberimiz Avusturya'dan. Avusturya Halk Partisi Başkanı ve eski Başbakan Sebastian Kurz, siyasetten tamamen çekileceğini açıklamış. Hakkında yolsuzluk ve rüşvet iddiaları olan bu iddialara ben sütten çıkmış ak kaşık değilim, günahlarıyla sevaplarıyla normal bir insanım tarzında bir yaklaşım sergileyen Kurz'un bu kararında iddialar mı yoksa yeni baba oluşu mu etkili oldu bilemiyoruz. Ancak kararı Avusturya ve Avrupa'ya hayırlı olsun. Almanya'da Daimi Aşılama Komisyonu eleştirilerin hedefinde. Almanya şu anda dördüncü dalganın ortalarında ve beşinci dalga beklenirken booster yani takviye aşı önerisinde uygulamasında geç kalındığı yönünde eleştiriler var. Daimi Aşı Komisyonu Başkanı Thomas Mertens bu eleştirilere takviye aşılamaya önceden başlansaydı daha iyi olurdu diye yanıt vermiş. O zaman neden başlanamadı diye sorabiliriz. Aslında Almanya'da aşı konusu çok tartışmalı ve bürokratik aşamalar ağır ilerliyor. Ancak aşı üreticileri zaten söylüyordu bu aşıların korumasının sınırlı olacağını, takviye dozlara gerek olacağını, iki bin yirmi iki sonuna kadar rahatlama olmayacağını, bu salgının kolay kolay bitmeyeceğini, en az on yıl sürebileceğini söylüyorlardı. Yani çok zor bir dönemden geçiyoruz, hayırlısı. Almanya'nın önde gelen haber dergilerinden Der Spiegel'deki bir habere göre Almanya için Alternatif Partisi A F D'nin Telegram chat grubundaki tartışmalarda geçen radikal içerikli söylemleri Münih Başsavcılığı'nın incelemesinde. İncelemeyi savcılığın aşırıcılık ve terörle mücadele merkezinin üstlendiği bildiriliyor. Haberde Bavyera Alternatif Haber isimli gruptaki yazışmalarda şiddet eylemli protesto gösterilerinden ve Almanya'da bir iç savaş çıkarmaktan söz edildiği belirtiliyor. Savcılık incelemesi aşamasında cezai bir durum olup olmadığı araştırılıyor. Grup yöneticilerinden biri A F D Partisi Eyalet Başkanı ve aynı zamanda federal milletvekili olan Stefan Protschka. Protschka konuyla ilgili olarak içinde şiddet çağrısı ya da hükümeti devirme çağrısı olan bir tartışma söz konusu değil demiş. Bu arada belirtelim, A F D Bavyera Anayasayı Koruma Dairesi'nin takibinde değil. Ancak gençlik organizasyonu olan ve iki bin on üç yılında kurulan Almanya için Genç Alternatif Partisi aşırıcı eylem ve söylemleri nedeniyle Bavyera Anayasayı Koruma Dairesi'nin takibinde. Sıradaki haberimiz internetten alışveriş tutkunlarını yakından ilgilendiriyor.
Almanya'dan otuz bir bin kişinin kredi kartı bilgileri internette satışa sunulmuş. Kredi kartı bilgileri çalınan kartlardan birinci sırada Mastercard, ikinci sırada Visa, üçüncü sırada Amex yani American Express kartı geliyormuş. NordVPN isimli şirket, Darknet isimli illegal platformda satışa sunulan yaklaşık yüz otuz ülkeden dört milyonu aşkın kredi kartı verisini inceleyerek bu sonuca varmış. İnternette kredi kartı ile yaptığınız ödemelere dikkat edin derken kartları internette değil daha postadayken çalınan ve kullanılan bir kartzede olarak naçizane yüklü limiti olan kartlar değil düşük limitli kartlar kullanın diye bir öneride bulunmak istiyorum. Evet, Muhabirce'nin hazırlayıp sunduğu Almanya'dan Güne Bakış'tan bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.